Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Abdullah Muradoğlu. Trump mı kazanacak, Biden mı? Amerikalılar Salı günü yeni başkanlarının kim olacağını karar verecekler. Hatırlatalım, Amerika Birleşik Devletleri başkanları doğrudan halk oyuyla seçilmiyorlar. Başkanın kim olacağına beş yüz otuz sekiz kişilik seçim kurulu karar veriyor. Bir eyalette en fazla oyu alan aday o eyaletteki seçim kurulu üyelerinin tamamını alıyor. Kurulun beş yüz otuz sekiz üyesi elli eyalete dağıtılmış bulunuyor, iki yüz yetmiş oy alan başkan seçiliyor. iki bin on altıda Hillary Clinton, Trump'tan üç milyon fazla oy aldığı halde seçilememişti. bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana bütün seçimlerde demokrat adaylara oy veren Michigan, Wisconsin ve Pennsylvania eyaletlerini iki bin on altıda Trump kazanmıştı. Trump bu üç eyalette toplam seksen bin oy farkıyla öne geçerek başkan seçilmişti. Demokrat aday Joe Biden bu üç eyaleti kazanırsa başkan seçilme ihtimali kuvvetli. Biden'ın Trump'tan daha fazla oy alacağı kesin. Ancak bu başkanlık için yeterli değil. İki parti arasındaki mücadeleyi salıncak eyaletler denilen Georgia, Arizona, Florida, Minnesota, Kuzey Carolina, Michigan, Pennsylvania ve Wisconsin belirleyecek. Texas gibi adayların kazanmasını kolaylaştıracak başka eyaletler de var tabii. Kasım seçimlerinin önceki seçimlere kıyasla çok daha gerilimli geçeceği aşikar. İki parti açısından da bu seçimler varoluşsal nitelikte kabul ediliyor. Erken oylama rakamlarının seksen milyonu bulacağı öngörülmüştü. Salgın nedeniyle postayla kullanılan oy sayısının katlanarak artacağı da tahmin ediliyordu. Erken oylama sayıları iki gün önce seksen milyonu çoktan geçmişti. Amerikan nüfusunun etnik dağılımı seçimlerin kaderi üzerinde şimdiye kadar hiç olmadığı kadar etkili. Siyahiler, Hispanikler ve diğer beyaz olmayan seçmenler de katılım oranının artması demokratların lehine gözüküyor. Biden'ın beyaz işçi sınıfı olarak nitelenen seçmenlerden, Trump'ın ise beyaz olmayan kesimlerden daha fazla oy alması gerekiyor. Siyahi seçmenlerde katılım oranları iki bin on ikiye kıyasla iki bin on altıda düşüktü. Bu seçimlerde siyahi katılımın artması bekleniyor. Biden'ın başkan yardımcısı olarak siyahi ve Hint karışımı bir aileden gelen Senatör Kamala Harris'i seçmesi bu yüzden sembolik değer taşıyor. Beyaz olmayan Amerikalı seçmenlerin ezici kısmının demokratlara oy verdiklerini hatırlatalım. Siyahiler ve Hispanikler salgından en fazla zarar gören kesim. Diğer yandan siyahilere yönelik sistemik ırk ayrımcılığı ve polis şiddeti siyahi seçmenleri ziyadesiyle hareketlendirdi. Beyaz olmayan Amerikalılar seçmenlerin yaklaşık üçte birini teşkil ediyorlar. Beyaz olmayan Amerikalılar birçok eyalete dağılmış durumdalar. İki parti arasındaki oy farkının birbirine yakın olduğu eyaletlerde küçük sayılar bile seçim sonuçlarını etkileyip değiştirebiliyor.
Trump'ın kaybetmesi durumunda çekilmeyeceği yönünde bir tartışma var. Sebebi ise postayla kullanılan oyların sayımıyla ilgili. Postayla oy kullanan seçmenlerin büyük kısmı demokratlara oy veriyorlar. Bu oyların sayım süresi hakkında tartışmalar yaşanıyor. Hatta bazı eyaletlerde bu mesele mahkemelere taşındı. Trump postayla oy ihtilaflarının yüksek mahkemeye gidebileceğini söylemişti. Trump yüksek mahkemede boşalan bir koltuk için Amy Coney Barrett'ı aday göstermiş, Cumhuriyetçilerin çoğunlukta olduğu Senato ise hızlı şekilde onaylamıştı. Şimdi dokuz üyeli mahkemede Cumhuriyetçiler altı yargıçla çoğunluktalar. İki aday arasındaki oy farkının birbirine yakın olması durumunda Amerika'yı kaos bekliyor. Böyle bir durumda seçim sonuçlarının kesinleşmesi uzayacak ve ihtilaflar yüksek mahkemeye kadar taşınacak. Biden'ın Trump'tan çok fazla oy alması durumunda Cumhuriyetçilerin sonuçlara direnme şansları pek yok. Bu yüzden demokratlar seçmenlere ellerini çabuk tutmaları ve oylarını daha erken tarihlerde kullanmaları yönünde sık sık çağrı yaptılar. iki bin on altıda anketlerde Hillary Clinton önde gözüküyordu. Trump'ın kazanacağına ise hiç ihtimal verilmiyordu. Ancak sürpriz şekilde Trump kazandı. Şimdi durum birçok açıdan değişti. Biden anketlerde Clinton'a kıyasla Trump'ın daha fazla önünde gözüküyor ve bu durum seçim sonuçlarıyla paralellik arz edebilir. Ya da Trump yine anketçilere hayal kırıklığı yaşatabilir. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.